Geçtiğimiz hafta Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin başkenti Erbil'e, oradan da Süleymaniye'ye gittim. Süleymaniye'de Talabani'nin partisi olarak bilinen, tanınan Y N K ile ortaklaşa hareket eden bir sivil toplum kuruluşunun paneli vardı. Ben de orada Orta Doğu barışı üzerine, gelecekte neler olabileceğiyle ilgili öngörüler üzerine yapılan bir panele panelist olarak katıldım. Doğrusu çok seviyeli, aklı başında birçok yazar, çizer, öğretim üyesinin katıldığı bir panel gerçekleştirdik. Sorulan sorular, verilen cevaplar, bölgedeki aydınların gelişmeleri ne kadar yakından takip ettiklerinin en önemli deliliydi. Süleymaniye'ye gitmişken oradan Halepçe'ye gittim. Çünkü Halepçe'ye ben en son bin dokuz yüz doksan üç yılında gitmiştim. Aradan otuz iki yıl geçmiş. Süleymaniye'ye, Erbil'e defalarca gittim ama Halepçe'ye işte en son otuz iki yıl önce gitmiştim. Tabii bu gidiş gelişlerimin hepsinde önemli değişiklikler gördüm. Erbil'de de, Duhok'ta da, Barzan'da da, İmadiye'de de, Süleymaniye'de de, Halepçe'de de sosyal gelişmişlik olarak yol, köprü, bina, okul, hastane olarak geçmişe göre çok önemli adımlar atılmış. Atılıyor. Ama ne yazık ki belli bir kesim ciddi paralar elde etmiş. Yani kazanmış demiyorum çünkü bu kadar para öyle belli bir ticaretle kazanılacak para değil. Şu ve bu şekilde ciddi paralar elde etmiş kesim bu paraları sanayiye, eğitime, kültüre, kalkınmaya harcayacaklarına tıpkı Arap ülkelerinde olduğu gibi Dubai'de, Katar'da, Bahreyn'de, Küveyt'te olduğu gibi binaya yatırıyorlar ve gösterişe yatırıyorlar. Dediğim gibi ciddi başka gelişmeler de var ama keşke bu servet planlı, programlı bir şekilde geleceği kurtaracak şekilde gerçek yatırımlara dönüşse. Herkesin merak ettiği şu: Orta Doğu'da Türklerle Kürtlerin ilişkileri nereye gidecek? Türkiye'deki bu yeni açılım sürecinin yönü ne? Başarılı olunabilecek mi? Ayrıca Suriye'deki Kürtlerin statüsü ne olacak? Kavgasız, çatışmasız, savaşsız, kansız Suriye'nin bütünlüğü içerisinde Kürtler bir pozisyon, bir statü elde edebilecekler mi? Tabii burada en fazla gözlerin çevrildiği yer Türkiye. Çünkü bölgede, bölgeyi domine eden iki büyük devlet var. Biri Türkiye, biri İran. Ama İran ne yazık ki oyun kurmak yerine, bir proje uygulamak yerine, stabil bir bölge oluşturmak yerine destabilizasyona, yani karışıklığa, karıştırmaya yönelik bir siyaset izliyor. Buradan da hayırlı bir şey çıkmıyor. Daha önceden de söylemiştim. Bir önceki ayda Bağdat'a, Necef'e ve Kerbela'ya gitmiştim. İnan edin işte yaklaşık yirmi beş otuz yıldır Irak siyasetinde etkili olan İran'ın orada olumlu bir adımını görmedim. Yoksulluk, karışıklık, kaos, perişanlık diz boyu ve önümüzdeki dönemde, kısa bir dönemde iyi bir netice edilebilme ihtimali de gözükmüyor. Gelelim Kürdistan bölgesine. Ne yazık ki hala ikili yönetim devam ediyor. Merkezi Erbil olan ve Duhok'u da içine alan Türkiye ve Suriye'ye doğru olan kesimde K D P'nin, yani Barzani Partisi diyebileceğimiz P D K'nin Partiye Demokrat Kürdistan, Kürdistan Demokrat Partisi Kürtçesi ve Türkçesiyle egemenliği var. Süleymaniye'den o yana, yani Halepçe, Ranya, Kaladiza, Köy Sancak dediğimiz İran'a tarafı olan bölgede de Yekiti Niştimani Kürdistan, Y N K, yani Kürdistan Yurtseverler Birliği Türkçesiyle K Y B'nin, Talabanilerin egemenliği var. Ne yazık ki iki bölge arasında bir ortak parlamento olmasına rağmen, seçimlerin üzerinden bir yıla yakın bir zaman geçmesine rağmen yeni bir hükümet kurulamıyor. Tek bir idare Kürdistan bölgesinde yıllardır yerleşemiyor, yapılamıyor. İki tarafında kendine göre peşmergesi, gümrüğü, ekonomisi, hatta hatta adli sistemi var. Şimdi tabii bizim Kürt ulusalcıları, işte dört parça birleşik Kürdistan hayali gören, elli sene, seksen sene, yüz sene evvel de kalmış, modası geçmiş, ulus devlet fikrinde olanlar ve çoğunluğu da diasporada, Avrupa'da yerleşmiş olan Kürtler şu ödevi önlerine koymuyorlar. Yahu arkadaşlar, bu dört parça Kürdistan'ı birleştirmeden önce siz şu Kürdistan'ın ikiliğine bir son verin, onu birleştirin. Bütün çabanızı, aklınızı, zekanızı, bilginizi orada yoğunlaştırın, oraya yoğunlaşın. Tek bir yönetim olsun, tek bir askeri güç olsun, tek bir polis olsun, tek bir tapu olsun, tek bir mahkeme olsun. Tek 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 önce bir devlet sistemi, yönetimi yerleşsin. Bunu yapamadan öbür hayallerin peşinde koşmanın ne faydası var? Ve bütün dünyadaki Kürt aklı. Ne demek Kürt aklı? Dünyanın dört bir tarafına gitmiş, okumuş, yazmış, kendi sahalarında başarılı olmuş. Mimarı, mühendisi, doktoru, avukatı, hukukçusu, teknokratı, fizikçisi, makinecisi kim varsa Kürtlerin o birikimlerini önce oraya aktarmaları lazım. Daha hala Erbil'le Süleymaniye arasında bir otoyol veya bir demir yolu yok. Türkiye sınırına bağlanan yol hala bitmemiş. Yani eskiye nazaran birçok gelişmeler olmasına rağmen yapılacak dünya kadar iş var.
Eğitimde var, sağlıkta var, hukuk sisteminde var, güvenlik, askeri sistemde var, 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 var. Onun için tabii hem olumlu gözlemlerle, izlenimlerle döndüm, hem de eksik kalan, yapılamayan, yapılması gereken birçok şeyi de yerinde gördüm. Türkiye tarafına gelince, Türkiye tarafında da öyle. Yani oradan buraya, Habur'a, Türkiye tarafına geçerken saatlerce insanlar kara gümrüğünde bekliyor. Diyarbakır'da Erbil'e olan uçuşlar geçmiş yıllarda vardı. Yıllardır yapılamıyor, iptal edildi. Süleymaniye'ye İstanbul'dan da uçuş yok siyasi sebeplerden dolayı. Onun için böyle büyük laflar, büyük iddialar, büyük hedeflerden önce önümüzdeki günlük hedefleri, günlük ödevimizi doğru düzgün yapmamız lazım. Bu vizelerin tamamen silikleşmesi lazım. Sınırlarda, kapılarda, ticarette, gidiş gelişte beklemelerin bitmesi lazım. Urfa-Habur otoyolunun mutlaka yapılması lazım. Türkiye'nin bütün önemli otobanları bitti ama otoban Urfa'ya kadar geliyor, oradan ötesi yok. Yine aynı şekilde demir yolu yok nakliye için, ticaret için. Ki kaldı ki sadece Gaziantep'in yıllık ihracatı on milyar doların üzerinde. Irak'la yirmi beş otuz milyara yakın bir ticaret hacmimiz var. Bunun önemli bir kısmı da Kürt bölgesine yapılıyor. Yani büyük laflar, büyük iddialar, büyük sözlerden önce bu önümüzdeki günlük şeyleri doğru düzgün düzeltsek, yerine getirsek, inan edin gelecek çok daha kolay olacak.